Şimdi aynı farklı zıt kavramını çalışmak için önce aynı ve aynı değil zıt kavramından başlarız. Bunda aynı farklı, yani farklı altyapısını çocukta oluşturabilmek için. Bunda size bir örnekle başlayacağım. Bakın benim burada 1, 2 ve 3 tane şişem var. Bunların ikisi birbiriyle aynı. Bunun adının ne olduğunu soruyorum. Bu ne? Şişe. Peki bu ne? Şişe. Bakıyorum, şişelere dokunuyorum, çocuğa gösteriyorum, kapağını açmak istiyorsa açıyor, güzelce her tarafına dokunuyor. Daha sonra bakıyoruz, aa, şişeler birbirine benziyor. Bak bunlar aynı. Şişe, şişe, ikisi de aynı. Daha sonra aynı aynı olan durumu verdik. Aynı olan iki nesneyi verdik. Bir de farklı olan nesneyi vereceğiz. Burada aynı aynı değil kavramıyla gireceğiz önce. Bu yine konuşuyorum. Bak bu şişe. Elimde bir tane daha şişe var. Bu ne? Bu da şişe. Şimdi ikisine bakıyorum. Aa, bakıyorum, dokunuyorum, kapaklarını açıyorum. Bak bu şişe, bu da şişe. Ama bunlar birbirine benzemiyor. Bu bununla aynı ama bu bununla, üçüncü şişeyi de bunlarla eşleştirerek aynı, aynı değil. Farklı zıt kavramına hemen girmeden önce aynı değil dememiz gerekiyor ki çocukta aynı farklı kelimesine, zıt kavramına girmeden önce aynı aynı değil altyapısının oluşması gerekiyor.
Peki bir şey soracağım Gizem Hocam. Tek örnek bizim için yeterli mi?
Tabii ki de değil. Günlük durumda, günlük hayatınızda mutfak eşyalarıyla da bunlara devam edebilirsiniz. Kaşıklarla iki tane birbirine benzeyen ve bir tane de boyutu farklı olan bir kaşığı alıp ikisiyle de, üçüyle de bunlarla aynı yaptığımız çalışmayı onlarla da yapabilirsiniz. Daha sonra evinizde kavanozlar varsa ikisinin aynı olup birinin aynı değil, yani farklı olduğu bir kavanoz, onlarla da aynı çalışmayı yapabilirsiniz.